Evet, Prenses Natalie Bologova ve Ali Ersin Varol üretimiz. Ağlamak istiyorum mutluluğumuza diyoruz arkadaşlar. Bazen ağlarız ya hepimiz. Türkçe sözler benden.
Мой старый сад, Ланфрен Ланфра, лети, моя голубка, там сны висят, Ланфрен Ланфра, на всех ветрах, голубка.
Ağlamak istiyorum mutluluğumuza. Bugün yıl dönümü kutlayalım beraberce. Bir siyah öpücük, bir siyah öpücük daha. Kollarımı aşk ile bağla. Şimdi gözyaşlarım durmuyor. Kavuşmak zamanı şimdi bahçelerde.
Мой легкий сон, Ланфрен Ланфра, сорвал с тяжелой ветки, как сладок он, Ланфрен Ланфра, такие сны так редки.
Uzay yolu sevgilim benim, ışıklar bir tarafta. Şimdi neredesin? Sevişelim, sevişelim sabaha kadar. Durmasın hiçbir zaman yorganlar. Kalbim seni ihtirasla arıyor. Şimdi seni, seni soruyor.
В моем саду Ланфрен Ланфра, три соловья и ворон, они беду, Ланфрен Ланфра, любви пророчат хором.
Sabah kahvaltıda sen, öğlen akşam sen. Ne isterim ki Tanrı'dan başka ben? Bir öpücüğe hasret yaşar giderdim daha önce. Seni görmeden, seni görmeden.
Лети, мой сад, голубка.